Merhaba. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin Can Atalay davasında vermiş olduğu ikinci karar şimdilik aktüel gündemin dışında kalmış gibi görünse de hukuk çevrelerinde tartışmalar, eleştiriler devam ediyor. Ve bu noktada doçent doktor Tolga Şirin'in kararla ilgili esaslı bir değerlendirmesi var. Onu paylaşalım istedik bu yayınımızda. Şöyle diyor. Anayasa Mahkemesi Can Atalay kararıyla bir kez daha önceki yaklaşımın arkasında durdu. Yargıtay üçüncü Dairesi de önceki kararlarında olduğu gibi yine çok sayıda sorunla malul bir yaklaşım sergiledi. Anayasa Mahkemesi kararının yine yeniden yok sayılması gerektiğine hükmetti. İki mahkemenin kararlarını yan yana koyduğumuzda iki temel fark dikkat çekiyor. Birinci fark, kanuni dayanakla ilgili. Anayasa Mahkemesi kararının bir kanuni dayanağı var. Örneğin Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu ve yargılama usulleri hakkında kanuna göre A Y M kararları kesindir ve devletin yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Madde altmış altı. Ayrıca aynı kanunun ellinci maddesine göre esas inceleme sonunda başvurucunun hakkının ihlal edildiğine ya da edilmediğine karar verilir. İhlal kararı verilmesi halinde ihlalin ve sonuçlarının ortadan kaldırılması için yapılması gerekenlere hükmedilir. A Y M kararını beğenirsiniz veya beğenmezsiniz ama kararı kanuni dayanaktan yoksun değil. Buna karşılık Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin A Y M kararına uymama ve onu yok sayma konusunda kanuni bir yetkisi yok. Zaten sayfalarca süren gerekçede zorlama bir yorumla bile olsa tek bir kanuni dayanak dahi hala gösterebilmiş değil. İkinci fark, konunun dışına çıkıp çıkmamakla ilgili. A Y M münhasıran somut olayla sınırlı değerlendirme yapmış. Konunun dışında herhangi bir belirlemeye yer vermemiş durumda. Buna karşılık üçüncü Ceza Dairesi Cumhurbaşkanı'nın seçimin, Cumhurbaşkanı seçiminden tutun da somut olayla ilgisi olmayan diğer bazı kişilerin milletvekili olabilmesi ihtimaline kadar uzanan çok sayıda konu dışı meseleden bahsetme gereği duymuş. Bunu yaparken aslında var olmayan bir Pakistan Anayasa Mahkemesi'nin durumunu hatalı biçimde aktarıyorlar ki bu hatalara girmiyorum bile. Orada not koymuş, Pakistan'da Anayasa Mahkemesi yok, Yüksek Mahkeme var. Somut olaydan sapma eğilimi zorlama yorumunu haklı çıkarma çabasının bir uzantısı olsa gerek. Bunun dışında idari makamların veya yasama organının siyasi tercihlerine dönük bir anlam taşıyan yerindelik denetimi kavramı hatalı biçimde kullanılmaya devam ediliyor Yargıtay'ın kararında. Keza hemen herkesin hemfikir olduğu bilinen gerçekleri ortaya koyan cümleler için akademiden kimi eserlere atıf yapılması sorunu, bu yolla metne bilimsel bir görüntü devşirme çabası hala mevcut.
Bu yazıda bazı ek sorunları kaydetmek istiyorum. Üçüncü Ceza Dairesi, Süper Temyiz Mahkemesi ve dördüncü Yargı Yeri öğretisi meselelerini bir türlü kavrayabilmiş değil. Bu iki kavramdan ilki, yani Süper Temyiz Mahkemesi, Alman Anayasa Mahkemesi'nin çok eski kararlarında geçer. Bunun bizim ilham kaynağımız olan versiyonu İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'nin dördüncü Yargı Yeri öğretisi olmaktadır. Bu öğreti esasen adil yargılanma hakkıyla ilgilidir. İfade özgürlüğü, toplanma özgürlüğü gibi haklar açısından uygulama bulmaz. Yani Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi söz konusu kavramları yanlış anlamış ve yanlış kullanır durumdadır. Bu amatörlük Yargıtay gibi saygın bir yüksek mahkemeye yakışmamaktadır. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne göre sadakat kavramı anayasada ve yasalarda bulunmayan ve hukuk literatüründe yer almayan bir kavram imiş. Bir başka hata. Bu gerçekten şaşırtıcı bir çıkarım. O hal K H K'lar ile meslekten ihraç sürecinin merkezi kavramı anayasaya sadakat yükümlülüğü, anayasal sadakat değil miydi? Üçüncü Ceza Dairesi bunu görmezlikten gelmemizi istiyor olsa gerek. Peki onu göz ardı edelim ama hukuk literatürünü ve yürürlükteki mevzuatı yok saymak mümkün değil. Yani Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi yanılmaktadır. Dairenin yaklaşımını Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik ilkesini aşındırdığı için de sorunlu görüyorum. Egemenlik ilkesi yasama organının kanunlarının, yürütme erkinin tasarruflarının ve son tahlilde yargı kararlarının kesinliğiyle ve bağlayıcılığıyla tecessüm eder. Bir mahkeme kararının yok sayılması ve uygulanmaması normal görülürse bu yarın bir başka derece mahkemesinin de Yargıtay kararına uymamasına, ardından herhangi bir yurttaşın herhangi bir mahkeme kararına uymamasına kadar gidecek bir sürece kapı aralar. Modern egemen devletin çöküşü bu otoritenin aşınmasıyla başlar. Türkiye'nin dünyadaki algısı, mahkemelerin aslında birer mahkeme olmadığı, yani tüm yargıçların talimatla iş gördüğü ve adaleti gözeten kararlar almadıklarıdır. Zaten bu nedenle Türkiye'ye iade edilecek suçlular bu algıya gönderme yapmakta ve bu yolla mağdurluk devşirmektedir. Terör örgütü mensupları, Türkiye'de insan haklarına saygının zerresinin olmadığı, olur da şans eseri insan hakları lehine bir karar verilirse bu karardan, kararların asla icra edilmediği söylemini propagandalarının merkezine oturtmaktadır. Söz konusu algı, Türkiye'nin terörle mücadele sürecinin önünde engel olarak durmaktadır. Bizler her şeye rağmen Türkiye'de bağımsız kalmaya çalışan yargıçların bulunduğunu ve demokratik kazanımlarının yok sayılmaması gerektiğini anlatmaya çabalıyoruz. Ama üçüncü Ceza Dairesi'nin tutumu tüm bu çabayı sıfırlamakta, terör örgütlerinin söylemlerini haklı çıkarır bir görüntü sunmaktadır.
Bu sürecin sonunda Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuru yolunun etkili olmaktan çıkması olasılığı baş göstermiştir. Bu durum yıllara yayılan bir emeğin hiç edilmesi anlamına gelir. iki bin on yılından itibaren çok sayıda proje yürütüldü. Hakim ve savcılarımız İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ne gönderildi, staj ve eğitimler gerçekleştirildi. Pek çok hukukçu bu hukuki yolun etkili olması için zaman, para ve emek harcadı. Hatta şu anda bile Avrupa Birliği ile Avrupa Konseyi'nin öncülüğünde Yargıtay'ın da Anayasa Mahkemesi ile birlikte paydaşı olduğu Anayasa Mahkemesi'nin temel haklar alanındaki kararlarının etkili şekilde uygulanmasının desteklenmesi isimli beş buçuk milyon euro bütçeli bir proje sürüyor. Eksiğiyle gediğiyle Türkiye'de A İ M tarafından etkili sayılan bir hukuk yolu oluştu. Ağızlardan yerlilik ve millilik vurgusu düşmese de bu birikim ne yazık ki yok ediliyor. Oysa Türkiye böyle israflarda bulunacak denli zengin bir ülke değil. Üçüncü Ceza Dairesi bu birikimi tahrip ederken israfa neden oluyor. Dahası hükümete yakın siyasetçiler devlet adamı sorumluluğuna yakışmayan bir tavırla yangına körükle gidiyor. Yazık ki ne yazık. Evet, Tolga Şirin son durumu ve Yargıtay kararındaki önceki hatalarla birlikte son eklenen hataları bu şekilde özetlemiş, biz de aktarmış olduk. Temennimiz bu hatanın daha fazla uzatılmadan sona erdirilmesi, düzeltilmesi ve Türkiye'nin her açıdan zarar göreceği bir sürecin noktalanması.